Evet, tekrardan merhaba çocuklar.
Öğretmenim kitap var mı?
Yok, bu kitap sizde yok.
Öğretmenim defterimize yazacak mıyız bunları?
Ee, bunları defterinize yazacaksınız ama şimdi derste değil. Tamam.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba kızım.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba kızım.
Öğretmenim sorumu cevaplayabilir miyim?
Tamam, cevaplarsın güzel oğlum. Sırada arkadaşlarım var. O sırayla devam edelim. Tamam güzel oğlum. Ama seni yazdım sıraya. Merhaba, merhaba.
Öğretmenim
Tamam, seni de yazdım Mira.
Öğretmenim size beni de yazabilir misiniz?
Tamam, sırada varsın zaten Deniz Mira.
Tamam öğretmenim.
Tamam, seni de yazdım.
Öğretmenim beni yazabilir misiniz?
Ulaş, zaten listenin başına sen varsın. Geçen ders yazmıştık ya, oradan devam ediyoruz.
Yazabilir miyim?
Tamam Hasan. Efendim? Değil miyim?
Evet.
Sen gıcık öğrenci olmuyorsun, ben de o yüzden gıcık öğretmen olmuyorum.
Tamam öğretmenim.
Ama sen gıcık öğrenci olursan ben de gıcık öğretmen olurum.
O zaman Ben gıcık öğrenci oldum.
Oldun mu? <laughs>
Evet.
Yok olmazsın, sen gıcık öğrenci olmazsın.
Öğretmenim ben de gıcık öğrenci oldum.
Sen de mi olacaksın? Oho, o zaman benim işim zor. Yandım ki yine yandım.
Öğretmenim ben de gıcık öğrenci oldum.
Tamam.
Öğretmenim ben de gıcık öğrenci oldum.
Olmayın olmayın. Sizler çok güzel çocuklarsınız, olmayın. Tamam, ben de gıcık öğretmen olmayacağım.
Ben de gıcık öğrenci.
Evet çocuklar, sistem beni attı. Tekrardan derse bağlandım.
Sistem beni de attı.
Seni de mi attı? Hmm.
Evet öğretmenim.
Ya bu ara yoğunluk olduğu için biraz ondan galiba.
Geçmiş olsun öğretmenim. Bütün sınıf gıcık öğrenci oldu.
Ne oldu?
Geçmiş olsun öğretmenim.
Ha,
Bütün sınıf gıcık öğrenci oldu.
bütün <laughs> ama bak bütün sınıf gıcık öğrenci olunca, öğretmen de gıcık olunca bak sistem hepimizi attı. Demek ki gıcık olmayalım.
Tamam öğretmenim, olmayalım o zaman.
Ben de ben de gıcık öğrenci oldum.
Tamam. Aferin size. Teşekkür ettim güzel evlatlarım.
Ben de gıcık öğrenci olacağım. Çok vazgeçtim.
Tamam. Vazgeçin, tamam.
Öğretmenim benim şu anda iki tane dişim çıktı.
Dişin mi çıktı? Geçmiş olsun. Yerine meraklama gelir. Meraklama, yerine gelir.
Tamam öğretmenim.
O büyüdü.
Öğretmenim.
O büyüdüğünüzü gösterir. Bu kitap yok sizde çocuklar. Evet. Hadi baş. Evet çocuklar, e, başlayalım. Şimdi çocuklar, e, başlangıçta bir söyleyeyim. Bunları videodan seyredip e, defterinize yazın. Defterinize mutlaka olsun bu örneklerde. Anlaşıldı mı? Defterinizde olmasını istiyorum. Zaten çok zor değil. Evet. Hadi başlayalım. Birinci, e, şimdi bu tabloyu bize öğrencilerin katıldığı kurslar tablosu verilmiş. Bu tabloya göre soruları cevaplandırmamız isteniyor. E, Ulaş'la başlayalım. Ulaş, birinci soruyu okuyup bize cevaplar mısın?
Tamam öğretmenim. Tabloyu inceleyelim. Soruları tablodan tabloya göre cevaplayalım.
Evet, alttan başla. Birinci kırmızıyla başlayan var ya. O soruyu bize bir oku bakalım.
Kursa katılan öğrenciler top, toplam sayısı kaçtır?
Evet, kursa katılan öğrencilerin toplam sayısı kaçmış?
Üç,
Emin misin? Toplam. Bak kursa katılan öğrencilerin sayısı. Bak gitar kursuna kaç kişi katılmış?
beş,
Yüzme kursuna kaç kişi katılmış?
sekiz,
Jimnastik kursuna kaç kişi katılmış?
yedi.
İşte bize diyor ki toplam kaç öğrenci bu kurslara katılıyor? Ne yapmamız lazım?
Toplama.
Evet, yap bakalım hadi sen. Sen orada yap bakalım defterinde, bize söyle bakalım.
Yirmi bir tane öğretmenim.
Emin misin? Emin misin Ulaş? Küçük bir hata yapmışsın.
Hmm, tamam.
Merhaba.
Merhaba, merhaba kızım. Irmak, bu kitap sizde yok.
Öğretmenim.
Bak, beş, sekiz daha on üç, yedi daha yirmi. Toplam yirmi öğrenci kurslara katılmıştır. Toplam yirmi öğrenci kurslara katılmıştır. Tamam, toplamada küçük bir hata yapmışsın. Toplarken dikkat edelim. Tamam güzel oğlum.
Tamam öğretmenim.
Toplam dediğinde çocuklar ne yapıyoruz? Bize verilen buradaki öğrenci sayılarını topluyoruz. beş, sekiz daha topluyoruz. on üç. on üç ile de yediyi topluyoruz. yirmi yapıyor. Ya da bunu şöyle üçünü de alt alta yazarak da toplayabiliriz. beş, sekiz daha on üç, yedi daha yirmi. Bu şekilde de işlemsel olarak gösterebiliriz çocuklar. Evet, ikinci soruyu da bize Toprak cevaplandırıyor. Evet Toprak.
Efendim öğretmenim.
Evet. İkinci soruyu okuyup cevaplar mısın?
En çok öğrencinin katıldığı kurs hangisidir?
Evet.
Yüzme.
Kaç öğrenci?
Sekiz.
Evet, aferin. En çok öğrencinin katıldığı kurs yüzmedir, değil mi? Çünkü sekiz öğrenci katılmış.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ben teşekkür ederim oğlum. Evet. Diğer soruyu da bize Asya Nida cevaplıyor. Asya Nida. Çünkü ikide bir girip girip duruyor sistem. Yani bir az önce girdim tekrardan attı. Yani girmemle atması bir oldu beni tekrardan. Neyse, devam edelim çocuklar. Anlaşılan şu anda bir yoğunluk var E B A'da. Evet. Ee, Asya Nida ile devam ediyorduk. Asya Nida. Evet, bu sorunun cevabını
Öğrenci sayısı en az olan kurs hangisidir? Gitar kursu öğretmenim beş öğrenci var.
Evet, aferin. En az öğrencisi olan kurs,
Öğretmenim
kurs e, gitardır. Evet. Hasan, sıra sana da gelecek. Bekle oğlum. Sırada senin de adın var.
Öğretmenim az önce görüntü gitti de.
Nasıl?
Az önce görüntü gidip geldi.
Tamam. Gitar kursudur diyelim. Gitar kursudur. Evet, bu şekilde yazalım. En az öğrencisi olan gitar kursudur. Bu tür sorularda böyle sadece yüzme, gitar gibi ifadeler, tek kelime ifadeler kullanmıyoruz çocuklar. Biliyorsunuz. Çünkü tek kelimelik ifadeler cümle değildir. Bir cümle kurmamız gerekiyor. O yüzden bunlara dikkat edelim. Tamam mı çocuklar? Evet. Yazdınız mı?
Öğretmenim yazarsak çok uzun sürür.
Hayır, ha doğru. Ee, geçelim. Doğru. Ee, yazmıyordunuz. Pardon. Bir an daldım. Ee, bu, ama bunu deftere e, şey, videodan izleyip yazacaksınız çocuklar. Evet, gelelim buraya.
Öğretmenim
Efendim Ulaş.
dersten düştüm.
Tamam Ulaş. Evet, ben de düşmüştüm. Evet, bu soruya geldik. Burada da Deniz Miran bize e, cevaplasın bakalım.
Öğretmenim şu anda sizin ekranınızı bir de aşağı kaydırmadınız şu anda ben göremiyorum aşağısını. Ha, şimdi gördüm öğretmenim.
Yani yavaş gelir.
Aşağıdaki tabloya göre öğretmenim dondunuz.
Tamam As Deniz Miran, oku bakalım. Şu anda bir şeyde Heh.
Aşağıdaki tablo
Tamam Deniz Miran, oku bakalım.
Aşağıdaki tabloya göre cümleleri tamamlayalım. Hilmi ağacının Hilmi amcanın amcanın bahçesindeki meyve ağaçları.
Evet. Şimdi aşağıda bize bir...
Ağaçların sayısı.
Tamam, onlar
Kiraz üç tane varmış.
Aha.
Elma altı tane varmış, şeftali de sekiz tane varmış.
Tamam, cevapla bakalım şimdi.
Bahçede nokta nokta şeftali ağacı vardı. sekiz.
sekiz şeftali ağacı vardı. Tamam. Teşekkür ettim. Evet. Ee, Poyraz, diğer boşluğu da sen doldurur musun?
Düşüyorum öğretmenim.
Evet.
Evet öğretmenim.
Evet, şimdi sıradaki boşluğu da sen doldurur musun? Evet. İkinci boşluğu da sen doldurur musun?
Öğretmenim.
Poyraz.
Efendim öğretmenim.
E, kardeşin heh, heh.
En az Kiraz ağaç vardır.
Evet, en az kiraz ağacı vardır. Tamam, teşekkür ettim oğlum.
Dersten düştüm öğretmenim, yeni katıldım.
Tamam Poyraz. Evet, en az kiraz ağacı vardır. Diğer sorumuzu da Mira, sırayla gidiyoruz. Sırayla gidiyoruz. Evet, Mira. Mira.
Öğretmenim.
Evet Mira. E, bu boşluğu da sen doldurur musun?
Öğretmenim.
İlaf sen değil Mira. Mira da galiba dersten düşmüş. O zaman sıra Rüzgar'a geldi. Rüzgar cevaplasın. Hadi bu boşluğu sen doldur.
Tamam öğretmenim. Şimdi aşağıdaki bahçede toplam meyve ağacı vardır.
Evet.
Ağaç sayıları toplayalım.
Düşüneyim öğretmenim. On yedi.
Evet. Ee, bahçede toplam on yedi meyve ağacı vardır. Bunu bulmak için de üç ile altıyı topladık. dokuz. sekizi daha ekledik. on yedi rakamını buldun. Aferin. Bahçede toplam on yedi meyve ağacı vardır diyoruz. Evet.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi burada Ali Baba'nın çiftliğinde bulunan hayvanların sayısını tabloya yazalım demiş. Ee, biz bakalım bu tabloda bir yerleştirelim bakalım. Evet, tabloda e, hayvanlar yazılmış ama sayıları belirtilmemiş. Bu sayıları bize e, Hasan söylüyor bakalım. Hasan, bu tabloyu birlikte dolduralım mı?
Evet.
Tamam, hadi tabloyu dolduralım.
Bir tane, bir tane tavuk var, iki tane, dört tane tavuk var.
Emin misin?
Evet.
Bir daha say.
Beş tane.
Evet, beş tane beş tane tavuk var.
Beş tane tavuk.
Beşi tavukların altına yazdım. Evet. Başka?
Bir tane inek var.
Yedi tane inek var.
Yedi, yedi tane a, sekiz tane, dokuz, sekiz tane de kaz var.
Sekiz tane de kaz var.
On iki tane de civciv var.
On iki tane de dört, yedi. Emin misin? On iki olduğuna civcivlerin.
On bir tane var.
On bir tane. Koyunlar?
Altı tane.
Altı tane de koyun var. Tablomuzu tamamladık. Evet. Böylelikle görsele bakarak tabloyu oluşturmuş olduk. Evet.
Öğretmenim bunu da ben yapsam mı?
Ee, tamam Irmak, bu soruyu da sen yapıyorsun. Evet. Bize e, böyle ilimizde beş günlük hava durumu e, tablosu verilmiş. E, bu tabloya göre birinci soruyu Irmak sen cevapla bakalım.
Konumu kapatayım mı?
Tamam, kapatabilirsin Hasan. Teşekkür ettim.
Hava yağmurlu. Ne? Yağmurlu.
Tabii ki çarşamba, perşembe, cuma.
Emin misin cuma?
O karmış.
Evet. O zaman ne diyoruz?
Çarşamba, perşembe.
Evet. Hava çarşamba ve perşembe günü yağmurludur. Günü yağmurludur. Evet. Tamam. Teşekkür ettim. İkinci soruyu da bize Deniz Yalçın cevaplasın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzel kızım. Evet Deniz Yalçın.
Efendim öğretmenim.
Evet, ikinci sorunun da cevabını sen bize söyler misin?
Hava hangi gün kar yağışlıdır?
Evet. Hangi günmüş?
Cuma.
Evet.
Cuma.
Cuma günü hava kar yağışlıdır değil mi? Hava kar yağışlıdır. Evet. Cuma günü hava kar yağışlıdır.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzel kızım.
Ben yapabilirim.
Gökçe. Tamam, geliyoruz kızım. Sırayla geliyoruz. Sırayla bekle güzel kızım. Evet.
Tamam öğretmenim.
Ee, Gökçe. Gökçe. Evet, Gökçe herhalde dersler düştü ya da şu anda bizi dinlemiyor. Mahir'le devam edelim. Mahir.
Evet öğretmenim.
Evet, üçüncü soruyu da sen cevaplandırabilir misin Mahir?
Hangisidir? Salı.
Soruyu bir oku bize.
Bulutlu gezen gün hangisidir? Salı.
Evet. Salı günü bulutludur değil mi hava? Evet. Bulut, bulutlu olan gün salıdır.
Evet.
Evet. Bulutlu olan gün salıdır.
Evet. Bunları hep defterinize yazarsınız çocuklar. Şimdi e, bir beslenme tablosu oluşturacağız. Ve oluşturduğumuz beslenme tablosu, gerçi onu da süremiz dolmak üzereymiş çocuklar. E, ama beslenme tablosunu oluşturabiliriz. Hemen. E, pazartesi günü e, Enfel Enfel
Efendim öğretmenim.
pazartesi günü beslenme çantasına neler koyalım? Hadi söyle bakalım. Ne olsun pazartesi günü beslenme çantamızda? Hadi bes, bir beslenme programı hazırlayalım.
Öğretmenim.
Ne?
Süt öğretmenim kek.
Süt. Tamam. Kek. Başka?
Muz.
Ne kızım?
Muz. Muz.
Mor mu? Muz.
Evet.
Tamam. Süt, kek, muz. Başka bir şey olsun mu? Bence yeterli.
Nesin öğretmenim?
Ne?
Ben yapabilir miyim?
Tamam, bu kadar yeterli Enfel. Evet çocuklar, bunu da boş bırakıyorum şimdi. Geri kalanını süremiz doldu çünkü. Ee, sizler bu beslenme tablosunu oluşturursunuz. Hangi gün hangi yiyecek getirilmesi gerektiğini. Kendiniz her güne bir program.
Öğretmenim başka bir şey de var.
Enfel bir dakika, bir dakika dinle kızım. Kendiniz yazıyorsunuz çocuklar. Sonra bu oluşturduğunuz beslenme tablosuna göre bu soruları cevaplandırıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Öğretmenim film izleyeceğiz.
Evet, öbür ders film izleyeceğiz. Shrek filmine devam edeceğiz çocuklar.
Gündüz.
Hadi on dakika sonra görüşmek üzere.
Gündüz. Gündüz.